Şimdi sınav nasıl yapılır? Bununla ilgili video çekeceğiz. Direksiyon sınavı. Şimdi önce aracımızın tanıtımını yapacağız. Daha sonra aracımıza binip sürüşümüzü yapacağız. Tanıtımı yaparken önce kaputu açarak işleme başlayacağız. Şurada görmüş olduğunuz araba resimli çubuğu kendinize doğru çekiyorsunuz. Kaputu açıyorsunuz. Kaputu açarken şurada bir düğme göreceksiniz. Onu yukarıya doğru kaldırdığınız zaman şurayı kaputu açmış oluyorsunuz. Daha sonrasında şurada görmüş olduğunuz şu çubuğu yerine yerleştirip burayı sabitliyorsunuz. Sonra araba içerisinde tanıtım yapacaksınız. Motor soğutma suyu, silecek suyunun koyulduğu yer, motor yağının koyulduğu yer, yağ çubuğu, fren hidrolik yağı ve akü. Bunu tanıttıktan sonrasında bagaja geçeceğiz. Şu şekilde tekrar eski yerine koyup şöyle üstten bastırıyorsunuz. Bagajı da şurada görmüş olduğunuz yerden açıyorsunuz. Stepne, bijon anahtarı, kriko, ilk yardım çantası, yangın tüpü ve reflektör de bunun içerisinde bu şekilde. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Aracınıza binmeden önce aracın lastiklerini kontrol ediyorsunuz. Şu şekilde kontrolü yaptıktan sonra aracımıza binip aracın içini tanıtacağız. Evet, aracımıza bindiğimizde önce koltuğumuzu ayarlıyoruz. Koltuğumuz eğer ayarlıysa kemerimizi takıyoruz.
Ve aracımızı çalıştırıyoruz. Aynalarımızı da ayarladıktan sonra aracı çalıştırdık. Araba içerisinde tanıtmamız gereken birkaç tane şey var. Devir saati, hız göstergesi, hızın hemen altındaki yakıt göstergesi, şurada da hararet göstergesi var. Aracımızın farlarını şuradan yakıyorsunuz. Yani şu okun şuradaki görselde olması gerekiyor. Aracımızın farları yanmış oluyor. Uzun farları yakmak için çubuğu öne itiyorsunuz. Tekrardan öne itip kendinize çekip bıraktığınız zaman kısa farlara geçmiş oluyorsunuz. Aracımızın sileceklerini şuradan çalıştırıyorsunuz kademe kademe. Sinyaller gene buradan sol, sağ şeklinde. Zaten gözüküyor ekranda da. Ortada kapatıyorsunuz. Dörtlü lambalar buradan yanıyor. Bu şekilde. Aracımızın iç lambaları buradan yanıyor. Bu şekilde bastırma şekliyle. Aynaları buradan ayarlıyorsunuz. Şurada gördünüz. Şu L R yazan sağ ayna ve sol ayna ayarı için. Bunlar da aşağı yukarı sağ ve sol şeklinde ayar yerimiz. El frenimiz burada. Pedallar debriyaj, fren, gaz şeklinde. Tanıtımımızı yaptıktan sonra artık sürüşe başlayabiliriz. Sınavımıza başlayabiliriz. Sola sinyalimizi yakarak çıkışımızı yapacağız. Ayna kontrolümüzü yaptık. Çıkışımızı yapıyoruz. Işıklardan karşıya geçeceğiz. Işıklarımız şu an çalışmıyor ama ışıklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kırmızı ışıkta geçmek e, direkt kalma sebebi olarak sayılıyor. Tabii ki ışıkların çalışmadığı durumlar illaki karşınıza çıkacaktır. Bu durumda da omuz bakışı kontrolü yapmanız gerekiyor. Tabelada belirtilen hız limitleri bizim için önemli. Hani mümkün olduğunca aşmamaya çalışacağız. Şerit içerisinde düz gitmek, ani karşılaşılan durumlarda ayna kontrolü yapıp sinyali verip şerit değiştirmek bizim için artı olacaktır. Doğru bir hamle olacaktır.
Dönüş yapacağımız yere az bir mesafe kala, yani yerleşim yerleri içerisinde otuz metre kala sinyalimizi yakıp döneceğimiz şeride geçmiş olmamız gerekiyor. Dönüşleri yaparken mümkün olduğunca şeridimizden çıkmamak tehlike açısından önemli. Gerektiğinde korna çalıp uyarmak doğru olacaktır. Dönüşleri yaparken mümkün olduğunca yavaş ve kontrollü olmamız gerekiyor. Evet, park alanımıza geldik. Park videosunda parkın nasıl yapılacağını zaten anlatmıştık. Dörtlülerimizi yakıyoruz. Aynamızı ayarlıyoruz. Lastiğimizi görecek şekilde. Baktığınız zaman zaten lastiği görebiliyor olmanız lazım. Daha sonrasında duba ile lastiğimizi aynı konuma getireceğiz. Evet. Şu anda aynı konumda. Geri vitesi aldık. Tam sağ yapıyoruz. Bu noktadan itibaren direksiyonumuzu çeviriyoruz. Zaten büyük bir çoğunluk kurs arabalarında böyle sesli öten uyarılar olacaktır. Bu ses artmaya başladığında duracağız ve yanda oturan komisyon başkanımıza parkımızı tamamladığımızı söyleyeceğiz. Onlar da kontrolü yapacak, gerekli kontrolü. Eğer parkınız uygunsa yola devam ediyorsunuz. Bu noktadan itibaren evet devam edebilirsiniz dediği zaman dörtlülerimizi kapatıyoruz. Tekrardan devam vitesini aldık. Sola sinyalimizi yakıp ayna kontrolümüzü yaptık. Çıkarken istediğiniz kadar hamle yapabilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Yola devam ediyoruz.
Tümseklere gelmeden önce frenle yavaşlayıp tümseyi geçerken hiçbir pedala basmamamız gerekiyor. Vites değiştirmeniz gerekiyorsa eğer debriyaja basacaksınız. Güzergahımız üzerinde sıklıkla ara yollarla karşılaşıyoruz. Ee, yavaşlayıp kontrol etmekte fayda var. Kontrolümüzü yaptık. Dönüşümüzü yapıyoruz. İleriden sola döneceğimiz için şimdiden sol şeride geçiyorum. Sola sinyalimi yaktım. Işıklar çalışmadığı için yavaşlıyorum ve omuz bakışı kontrollerimi yapıyorum. Arabanın geldiğini görüyorsanız kendinizi tehlikeye atmayın. Durup yol vermek her zaman daha güvenli olacaktır sizin için. Takip mesafesi uyulması gereken en başlıca kurallardan bir tanesi. Mümkün olduğunca öndeki araca yakınlaşmamak gerekiyor.
Şimdi yokuş kalkışı ve L park alanımıza gidiyoruz. Evet, sınav anında böyle bir durumla karşılaşabiliriz. Sizden önce eğer bir başkası L park alanına gelip parkını yapmaya çalışıyorsa siz uygun bir yerde bekleyip dörtlülerinizi yakıyorsunuz. El freninizi de çektiniz, bekliyorsunuz. Bu arada yokuş kalkışının ve L parkının dışarıdan görüntüsünü de görmüş oluyoruz.
Evet, diğer aracımız parkını bitirdi. Şimdi biz geçiyoruz yokuş kalkış alanımıza. Belli bir bölüme kadar çıkıp duruşumuzu yapacağız. Yokuş kalkışı yapmadan önce bir otuz saniye beklememiz gerekiyor. Yanda oturan komisyon başkanımız bize devam edin diyene kadar bekleyeceğiz. Devam edin komutunu aldıktan sonra yokuş kalkışınızı yapıyorsunuz. Belli bir süre ilerledikten sonra durup geri vitesi alıyorsunuz. Ee, bu ekran sınav anında kapalı olacak. Böyle bir ekranınız olmayacak. Sizin aynalardan yolu kontrol ederek geri gelmeniz gerekiyor. Evet, belli bir mesafeye kadar geldikten sonra direksiyonunuzu çevirip park alanının içerisine girişinizi yapıyorsunuz. Arabayı düz konumlandırdığınızda direksiyonunuzu da düzeltip park alanının içerisine biraz daha giriş yaptıktan sonra duruyorsunuz. Komisyon başkanınız eğer yapmış olduğunuz L parkı beğendiyse size devam edin diyecek. O sırada dörtlüleri kapatıp sola sinyalinizi yakıyorsunuz. Vitesinizi attınız. Etrafı kontrol ederek yola çıkışınızı yapıyorsunuz. Mutlaka her dönüşte sinyali vermek gerekiyor. Çıkacağınız yolu kontrol etmiş olmanız gerekiyor. Tamamen boş olduğunu gördüğünüz zaman yola çıkışınızı yapın. Kendinizi asla riske atmayın.
Aramızdaki takip mesafesi yeteri kadar açık ve uygun zaten. Ee, sınavda bu da çok önem kazanıyor. Çünkü önünüzdeki araç aniden duruş yaptığı zaman sizin de aniden duruş yapabilmeniz gerekiyor. Bu da ister istemez heyecanlan-, heyecanlanmanıza sebep olacaktır. Böyle bir heyecana sebep vermemek için önünüzdeki araçtan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Bu hem sizin güvenliğiniz açısından da çok önemli. Karşıdan karşıya geçen bir yaya varsa mutlaka bunlara da yol vermeniz gerekiyor. Şimdi sola sinyalimi veriyorum. İleriden dönüşüm yapacağım. Kendi şeridinizin içerisindeyseniz eğer karşıdan gelen araba size kesinlikle bir tehlike yaratmayacaktır. Yani heyecanlanmanıza gerek olan bir durum yok aslında. Önemli olan sizin kendi şeridinizin içerisinde olduğunuzu bilmeniz. Evet, yolu mutlaka kontrol edeceğiz.
Sola dönüş yapıyorsanız ve karşıdan bir araba geliyorsa mutlaka önce o araçların geçişini bekliyorsunuz. Onlar geçtikten sonra siz dönüşünüzü yapacaksınız. Bu yol üzerinde bir hayli tümsekle karşılaşacağız. O yüzden çok hızlı gitmeye de gerek yok aslında. Korna çalarak gerekli uyarıları yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi yolun ilerisinde görmüş olduğunuz gibi mavi bir tabela var. Milli Eğitim tarafından yapılan bir tabela bu. Buradan dönüşümüzü yapacağız. Sola sinyalimizi verdik. Gene sola geniş bir dönüş yapıyoruz. Fark ettiyseniz tekrardan park alanımıza gelmiş olduk. Şimdi burada tabii ki park yapmayacağız. Ani frenleme ve düz geri geliş, yirmi beş metre düz geri geliş uygulamamızı yapacağız. Zaten sağ tarafta da mavi tabelaları görmüş oluyorsunuz. Şimdi şurada gördüğünüz birinci çizgiyi geçiyorsunuz. Hızınızı yirmi ile otuz kilometre arasına getirip şu iki çizgi arasında ani frenlemenizi yapıyorsunuz. Geri vitesi alacağız. Burada dikkat etmeniz gereken dörtlüleri yakmak olacak. Buradaki en önemli şey aynalardan yolun şerit çizgilerini görüyorsunuz. Bu şerit çizgisi ve diğer aynadaki şerit çizgisinin içerisinden gidebiliyor olmanız gerekiyor. Burada sizden düz gelebilip gelemediğinizi aslında öğrenmeye çalışıyorlar.
İster yavaş ister hızlı, burada bir hızla ilgili bir sıkıntı yok. yirmi beş metre düz geri gelişinizi yaptıktan sonra durup dörtlülerinizi kapatıyorsunuz. Vitesinizi attınız ve artık yolu kontrol ederek yola devam edebilirsiniz. Evet, dört yol ağzına gelmiş olduk. Dört yol ağzında durup mutlaka kontrolümüzü yapacağız ve karşıya güvenle geçişimizi sağlayacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Burası biraz tehlikeli bir dönüş olduğu için mutlaka sol taraftan gelen araba olup olmadığını kontrol edeceğiz. Eğer araba gelmiyorsa dönüşümüzü rahatlıkla yapabiliriz. Artık sınavımızı bitiriş yolumuza doğru gidiyoruz. Başladığımız noktada eğer siz varsanız hala direksiyonda sınavı geçtiniz demektir. Çünkü başladığımız yerde bitirdiğimiz yer aynı. Eğer arabayı siz o noktaya kadar tekrar getirdiyseniz sınavı başarıyla geçmiş sayılıyorsunuz. Olası herhangi bir hatanızda sınavınız o anda sonlandırılıp usta öğreticimiz direksiyona geçecek ve siz bir sonraki sınava giriş yapacaksınız.
Sınavınızı bitireceğiniz yere yaklaşırken mutlaka sağ sinyalinizi yakmış olmanız ve arabayı da uygun bir yere park etmiş olmanız gerekiyor. Aracımızın sınavını bitirme anında vitesimizi hemen otomatik ise park vitesine, otomatik değilse şurada gördüğünüz otomatikse park vitesine, otomatik değilse de birinci vitese alıp arabayı istop ediyorsunuz. El frenini de çekiyorsunuz ve sınavınız bitmiş oluyor. Şimdi e, araba sürmek gerçekten çok keyifli bir şey. Umarım hepiniz e, direksiyon sınavını ilk hakkınızda geçersiniz. İnşallah ileride kendi arabalarınızı, arabanızı veya arabalarınızı almak nasip olur. Yolda umarım karşılaşırız hepinizle. Size şimdiden keyifli ve güzel sürüşler diliyorum. Sınavda da başarılar diliyorum.